Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Doors oynayacağız. bir Nisan güncellemesi gitti. Burada hardcore'lar falan oldu normalde. Burada Bob Boboritos Boboritos yazıyor. Ve Deoxy e, Ultra Darkrai. Darkrai güzel bir şey. Selamünaleyküm, bir buçuk tavuk izler misin? Lol. Lol bebek. He. Annesi. Ben de girelim. Girelim. Ben arkadaşlar oynuyorum bence arkadaşlar. Ve e, Gökkuşağı Yıldızı'na abone olmayı unutmayın. Canım şimdi İlayda'ya abone olmayı unutmayın diyeceğim yani. Gökkuşağı Yıldızı diye yazın çıksın. İlk videosunu atmış bile. Bir de buradan Elif'e da selamlar gönderiyorum. Devamlı. Yalnız Yasemin hocam. Eğer bu videoyu izliyorsanız izleyin yani, izliyorsanız. Selamünaleyküm kardeş. Ne yapıyorsun? E, açın aç. Açın kapıyı. F B I F B I. F B I geldi, F B I. F B I. F B I dalıyor içeri. F B I F B I F B I. Bu oyunda ben F B I'yim arkadaşlar. on para topladım şu zamana kadar.
Gets kick.
Burada bir şey yok. Tamam, bir şey yok. Olmuş da güzel. Bak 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 bak. Çekmecelerde bir şey var mı? Çekmece. Cehennemlerde bir şey var mı? Yalnız arkadaşlar, okul tek kelimeyle anlatabilir misiniz? Anlatayım mı? Tek kelimeyle. Cehennem. Ben dediğime inanamıyorum ama e yani biraz da seviyorum ama yeah. Ee, geçebilir miyim? Tamam. Ama yine de benim için birazcık cehennemsi. Açılabilir misin kapı? Of, en sevdiğim taraf. Aşırı para olacak.
Para, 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 para.
Açılabilir misin? Lan. Ben de bazen öyle şeyler yaşıyorum. Bu bir hata. Of, fena para olacak ha. ellinci kapıya kadar para biriktirmeyi unutmayın ve buldum. Anahtar bende, anahtar bende, anahtar bende. Gelin gelin. Anahtar bende lan, anahtar bende. Bende, bende. Bende lan, anahtar bende, bende. Anahtar bende.
Gel. Gel lan. Evet. Hala ilerliyoruz. Hala ilerliyoruz. Sana geldin mi lan? Sana Muhammed diyeceğim. Çünkü abimin yarım adı Muhammed'ti. Hala da Muhammed. Niye Muhammed diyorsam artık. Huzeyfe olan. Reklamını yapsam mı? Abim bana kızar mı acaba? Şunlar da açın bakın lan bir. Açın bakın. Annesi. Yanlış kapı, yanlış kapı yok. Güzel. Şöyle buraya açacağım, buraya da. Nerede lan bu kapı? Ne? Burada, burada. Geçemiyorum. Geç. Geçtim, tamam geçtim. Çok güzel geçtim. Mah geçtim. Oh oh. Para dolu. Mah. Ben neden mucuk atıyorum? Çok zeki, çok profesyonel. Bakalım. Ha, yanlış kapı var. Bekleyin. Kapıya bakın, kapı. Kapı kapı. Bakalım. on dört. on beş, on beş, on beş. on beş, on beş. Bura bura. Oyun bir yüklenmiyor ya. Öyle bir yüklenmiyor ki vallahi. Yeşil tavanlar akacak. O nasıl bir şeyse artık. Hey, ben alacağım, ben alacağım bana. Ya tamam, kilit varmış. Kendimi boşa sıkıyorum. yüz kırk. Ee, yüz kırk artı beş yüz, e, altı yüz eder. Hiç vallahi çözemem ha. Vallahi hiç çözemem. Şunları alayım. Siz yapın lan onları. Şunu alam. Şunu şuraya sokam. Muah. Uf, çok güzel tablo. Bunu kim yaptıysa. Uzay cehennemi. Açın şu kapıyı. Aç aç. Ya sa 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 sıkılıyor. Whee! İyi.
İyi koş. Allah. Lan öleceğim sandım. Lan al almış. Vallahi sen aldın alacağını. Bunu da ben alırım vallahi. Alam şunu. Gitti mi lan? Ay, gitmemiş. Gitti mi? Gitmiş. Ya ay yaramandı. Lanet olsun. Kullandım herhalde onu ya. Kullandıysam lanet bu açıklar olmasın. Ölmesin. Çakmağımız da hazırda. Oh. Vallahi bal damlıyor. Elimizden bal damlıyor. Cebimizden falan filan işte. Koş koş koş. Lan adın ne göremiyorum bile. Ah, o bir şey, o bir şey. Ben alacağım. Bana ne, ben alacağım işte. Ben alacağım işte. Bana ne, ben alacağım. Ben alacağım. Ben alacağım. Lan sen aldın. Johnny. Johnny'sin. Adını bile göremiyorum. Cani misin değil misin anlayamıyorum. Lan kız gel gel. Gel bırak onu bırak. Lan kız bir beni bekle. Behle behle. Para. Bir kuruş zaten. Hiç gerek yok. Lan parayı çalıyorum resmen. Her neyse. Güzeldir. Yeriz, içeriz. Severiz. Severiz. Severiz sen. Ulan seveceksin. Bu cümleyi de hiç unutmayacak, unutmayacaksın. Ben de ben de. Lan ben de. Ben de ben de. Ben de. Ben de. Ben de. Pıttır pıttır. Her neyse. Bulmamış gibi yapayım da para kazanalım acık. <laughs> Para lazım bana kız. Para para. Para, para güzeldir para. Hele para var ya para. Şu para. Şunu aldım mı ben? Almışım. Bende bende bende. Ha behle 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 behle. Şu kapı. Lan bir kapıya bile girilmiyor ki. Bakalım burada ne var? Bakalım hele bakalım. Aa, altın vardı. Muah vardı muah. Ümme vardı ümme. Ümme ne demekti o? Ümme diye bir şey var mı ki? Demek. Son anda kurtardım.
Öleceğim sandım. Gel lan. Kız gel. Öldü mü? Ölmüş lan. Ee, tek başıma devam edeceğim illa değil mi? Lanet olsun. Asik. Dümdüz gitsem. Çakmağımı özenlice harcamaya çalışacağım. Özenli bir şekilde. Burada yok. Pıs pıs pıs. Pısladı gene pısladı. Yok. Burada da burada zaten bir şey yok. Heh, burada. Güzel. Ay ben şu karanlık odanın. Seek chase eyvah. Ben bittim. Şuna bakayım. Kendimi sıkı tutacağım. Yapabilirim, yapabilirim. Benim için dua et şeyler de böyle su. Fatiha okuyun, derhal Fatiha okuyun. Benim için Fatiha. Dın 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 dın. Of, çok güzel şarkılar yapıyor bu Doors'un yapımcıları ya. Sağ mı sol mu? Düz. Lan nasıl bir anda dökülüyorsunuz ama animasyonu da çok iyi. Tamam, doğru yol, doğru yol, çok iyi gidiyorum, çok iyi gidiyorum. Tamam, bundan sonrası kolay, bundan sonrası kolay. Anam. Ah. Lan canım acıttı. Canım acıttı. Ah. Ödüm koptu. Ne oldu? He? Ne oldu? Canın mı sıkıldı? Ama canım da gitti. Neyse. Aç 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 aç. Al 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 al. Yarı bandı da çıktı ya, güzel oldu. Tamam, iki kapı yok. Yalancı kapı yok iki. Şunu da aç. Bir şey yok. Tamam. Tamam. Gidebilir miyim şuraya? Evet. Bir dakika arkadaşlar. Aldım. Tamam, güzel. Sorun çözüldü. Yay.
Açın açın açın. Lan lanet olsun ben senin karanlık odana da. Sana da. Ha, altın vardı altın. Ha. Altın değilmiş, sadece paraymış. Onun altın olduğundan eminim ve çok mutlu olmuştum. Oteldeki paraları çalıyor. <laughs> Ne kadar da cani bir insanım. Koş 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 koş, yardır. Yardır spor işte. Bir dakika. Ben hazır değilim. Ben hazır değilim. Tamam. Bir şey yok, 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 bir şey yok. Bir şey yok. Allahu Ekber. Fatiha, Fatiha, Fatiha. Subhaneke amentü. Eğil. Allah. Tamam. Şuralara bir bakalım. Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Ha, burada bir şey var. Güzel. Burada bir de bir şey yok. Heh. Al şunu. Burada da bir şey yok. Burada çok güzel bir şey var. Burada da bir şey var. Şuraya da bakalım. Burada bir şey yok. Ha, burada bir şey var. Burada, burada kesinlikle bir şey var. No. Gelmedi. Buna vallahi sessiz olacağım. Ya da olmasam mı? Geliyor mu lan? Vallahi geliyor, vallahi geliyor. Belli belli. Nasıl da ayaklarını vura vura. Teşekkürler yardımcı ışıklar. Bye.